Merhaba. Evet, bugün farklı bir çıktı. Bu arada ben Parla kendimi tanıtayım. Biz burada Berfin'le arkadaş olduk. <laughs> O yüzden böyle bir video çekelim dedik. Kanalını gördük de Berfin'e.
Candaş kamptayız.
Biz de video çekelim. Evet, Candaş Kamp'tayız. Herkese de öneriyoruz. Biz bu arada dereyi de göstereyim size. Şöyle tüm araziyi.
Arkadaşlar bu arada benim kanalım haberiniz olsun.
Evet, onun kanalı.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, abone de olun. Böyle tüm araziyi kaplayan dere var. Bu arada bugün derede düştük. Her yerim sırılsıklam hatta. Şu anda sırılsıklam. Ama <laughs> biraz kurudu.
Benimkisi de benim annem çok kızdı.
<laughs> Benimki o kadar kurumadı.
Bizim kızmadı.
Evet. Hatta biz duşa girdik.
Hatta duşa girdik.
<laughs> Hayır.
Bunu söylememe çok gerek yoktu. Yani.
Neyse. Evet, şöyle kamp ateşimiz var, onu da gösterelim. Etrafı gezdirelim diyecektik ama biraz hava karardı.
Aa, burada şey var.
Erken çekseydik.
Köpüş.
Köpek, köpeğimiz var. Bakın. Zeus, Zeus'un yanına gidelim o zaman. Zeus'la Cesur'un.
Evet arkadaşlar, onun ismi Zeus.
Zeus. Bu Cesur. <laughs> Bu da Zeus.
Arkadaşlar korkmayın, bir şey yapmıyor.
Merhaba. Hiçbir şey yapmıyorlar. Çok şekerler hatta.
Ben sana diyorum. Uy çok tatlı.
Evet, Asya geliyor.
<laughs> Gel.
<laughs> Videomuz bu kadar. Bence yeter. Sadece bir kendimi tanıtmak.
Bir dakika bana ver. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.